Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle YouTube kanalımdayız. Yanımda kim var? Emir var. Futbol arkadaşım Brav'dan da oynuyoruz. Şu an benim yanımda. Küçük bir hesabı var. Benim yan hesabım 9000 kupa. Büyük hesabım 16.000 kupa. Bugün Emir'le birkaç maç açacağız savaş topunda. İnşallah güzel olur.
İnşallah.
Kulübümüze de gelirsiniz artık.
Türk'teyim.
Türk diyeyim. Emir'le savaş topunda 3-4 maç açacağız. Bugün video atamadım.
Let's go explore!
Ancak şimdi atıyorum.
What a fascinating biosphere!
Bir Colt ikilisiyle. Kesin öyle.
Too pretty for pain!
Daha çok Emir'le video gelmesini 74, 84, 4 aboneyim Emir. İşte 84 anadolu. Tamam. Ama ya Emir'in bir tane videosu var. Ondan 4 abone kazandım. Ben bir videodan bir abone zor kazanıyorum. Bir tane saçma video çektik yani. O saçma video izleyin. Abi Emir şu an yaşarsa yaşar. Abi cana bak. Emir topu al bana ver. Topu al bana ver.
Brawn and beauty.
Kanka biraz dikkatli bak. Taradım adamları resmen.
Aa, ateşleyecektim onu.
Abi bir mermi bile mi değmez? Pas. Güzel. Emir videodayken gol atıyor, videodayken gerçekten yemin ederim gol atamıyor. Video gelince atıyor. Bir gol atmamayı yemin etmiş. Güzel bir bak. Ve gol attık arkadaşlar. Emir şu an Facebook'ta. Şu an Facebook'tan çıktı. Emir Facebook'a girip girip çıkıyor. Emir'i bekliyoruz. Arkam kaşınıyor. Ya, şerefsiz sinekler ısırıyor arkadaşlar o zaman. Sıcak bölge oynayalım mı Lin? İki maç sıcak bölge oynarsak görevim tamamlanıyor.
Tamam, ben
Emo senin tank alman lazım. Tank en sevdiğin karakter bak. Ya Daryl, ya El Primo, ya Rosa, ya Jackie, ya Bıbı, ya Bea. Saydım bütün sülaleyi.
<laughs> Şeyi saymadın kanka.
Aga be, Shelly'ye yazık be. Karşımıza kesin oyun dondu. Karşımıza kesin derken Nani, Shelly, Poco.
Watch out, here I come.
Ben birazcık
Arkadaşlar çok konuşamayabiliriz çünkü konsantre oluyor. Pazara giydi. Abi burada
abi yani sıkıntı ki.
Emir senin erken atman lazım. Aynen öyle.
Watch out, here I come.
Helal. Sen mi öldün?
Hı.
Tamam.
Have mercy.
Abi hemen ya.
Emir senin çabuk ölmemen lazım ya.
Too pretty for pain.
Abi adamlar iki tane yeni ki.
Ya şey öbür tarafa gideceğim.
Tamam o taraftan. Tamam ben öbür taraftan o şeyi hallediyorum.
Ya çabuk gitmen lazım Emir, artık çok geç baksana. Emir çok geç kaldı arkadaşlar. Yarım saattir bekliyor. Aha bu hareketi yapacaksın Emir. Emir onu yeme. Robotu yeme.
Yemedim.
Çok geç abi.
This is too easy.
Koruyun koruyun abi. Emir'in hatası yüzünden maçı kaybettik arkadaşlar. Oyun bitiyordu, önceden yenerdik.
Ya bir tek adam var orada.
Adam yoktu oğlum. Bir tane Poco vardı. Poco'yu da indirirdin.
Shelly vardı yalnız orada.
Kanka Poco'ydu.
Poco'ya ne vardı?
Shelly diğer taraftaydı. Çık sen oynayamıyorum. Bean'i al. Bit al aynen iyi.
Bekle beni ben.
Arkadaşlar benim taktiğim var. Ne? Emir'in kanalında ismini bırakırım alta yorumlara. Like atmayı da unutmayın. Emir bir işaret yapıyor ama anladıysam ağzıma etsinler.
Tamam.
Arkadaşlar Emir aynı hatayı yaptı. Diğer tarafa sen. Bir tarafa ben bir tarafa. <laughs> Emir oraya gidene kadar.
Oğlum karakter var.
<laughs> Geçecek. Abi iki adamı da yok ettim. İnanma.
Aman be gördük yandan.
Yandan yandan. Geri zekalılar ikisi de yakalandı ya.
Salak mısın?
Onu indirirsiniz. Helal.
İndirdim ama öldü. Adam hareket etmiyor.
Şu an biz kontrolü sağladık.
Gelene geçen ben ateş ediyorum. Şu adamı da öldürebilirsek Emir onu öldürür. Yardım et oradakine. İndir onu Emir. Helal. O ultisi olduysa diğer tarafı. Tamam. Tamam buradayız. Şimdi indir. Abi indir. Rico git. Doldur doldur doldur. Güzeldi.
Ben B'mi alıyorum. B.
Bir maç sonra benim büyük kutum gelecek.
Benim 3 maç sonra.
Ya büyük kutudan bir şey çıkarsa vallahi. Dışarıda galiba çocuk hayatını <laughs> kaybetti.
<laughs> Spike alayım mı?
Tamam. Hayır Spike alma. <laughs> Bazen kendimden geçiyorum ama olsun. Piper alsam. Hayır Piper'ı boş ver de. İn aşağı. Pam al Pam.
Pam.
Aha Pam.
Ben çok iyi oynayamıyorum.
Patates.
Deniz yarı.
Ver abi oradan bir tane. Dediğim gibi Emir'le daha çok video gelmesi istiyorsanız like atın. Emir like'ı çok sever değil mi Emir?
Evet. Benim yemeğim var.
Yalan atıyor arkadaşlar.
<laughs>
Emir mamayı.
Ben bittim adam geldi.
Abi böyle bir şey yok ya. Yüzümden ulti yedim ya.
Let's go get him.
Adam geldi.
Anne. Ne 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 ne. Oo. Emir sen de oraya kontrol. Ultini aç. Ultini aç. Ultini aç.
Açık.
Winning.
Dur basacağım oraya ben.
Abi. Emir çok geç hareket yapıyorsun. Hayır sen diğer tarafı kontrol et.
Ben bu arkaya geçiyorum. Lan.
Oo, cukkala. Burada Shelly var ultili. Burayı biz alalım. Fake at, fake at, tamam. Emir sen orada uzun süre kalman lazım.
Geliyor.
Abi.
Bunu öldürdüm de adamlar yakın biraz.
Ben buradayım. Gel gel yardıma gel. Bunlar buraya gelene kadar.
Geldi.
İndirdik. Tamam.
Bam.
Çok güzel.
Savaş topuna geçecek mi?
Tamam şimdi savaş topuna geçeceğiz. Abi benim büyük kutu geliyor. Ya çıkmayacak, o kadar eminim. Çıkmayacağını biliyorum abicim.
Kanka benim iki tane bak şu kadar görevim var.
Oo, eminim çok var.
Kanka sıcak bölge oynayalım biraz.
Çıkabilir. Abi yok ya.
Hadi be. Kanka ben biraz pembe sıcak bölge oynayak. Görevim var bir sürü.
Hem de sıcak bölge.
Ben pem.
Video çok uzadı lan. Son maçımızı atalım, ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Like atmayı unutmayın.
Yani abone de olun. Devamı gelir eğer ki gelir.
Hadi bir turda savaş topu daha oynayalım.
Let's go get him.
Çok uzun sürüyor Emir. Sizinle video yapması. Bu video yapıyorum ya ben şimdi. Sabahleyin 10'da video yayında oluyor. Sen her zaman YouTube'a video at, anlarsın. Aklıma şaka gelmedi. <laughs>
Nasıl
Helal. Lan ayı ölme. Korktum ya. Ayı ölme. Bu maç çok kolay geldi. Gel. Güzel güzel. Lan! Emir adamları bana gönderiyor. <laughs> Bak bak. Abi Emir gönderiyor, ben ultiyi çekiyorum. Gönder adamı. Ne komik diye.
Son bir kez daha.
Bling bling. Hadi son bir savaş topu daha oynayalım bari. Abi ne komikti.
Oo.
Emir adamı yolluyor uçaktan. Bana geliyor. Dan. Bu karakterler iyi.
Dur. 49'da. Dur bakayım dur. Hadi dur. Oha 500. Gibi.
Arkadaşlar kupona bakın. 10.000 oluyorum he. Güzel bir like gelirse 10.000'e katacağım.
Sıcak bölgeye
Lan hayır, savaş aldım ben.
Ha.
Tamam galiba.
Do this.
İyi de bütün savaşlarını.
Benim gibi yıldız hilesi Emir'le daha çok Brawl Stars kaldı. Ya Emir ağzına yanına gelemese bile WhatsApp'tan konuşarak oynayacağız.
Emir nerede derseniz biz Edirne Toki'de oturuyoruz. Ben D7, o D7 karşımda. E işte 30 tane falan adam dedim ya.
Ya
Adım falan var. Emirler 6. numarada oturuyor. Emir'in kapısını çalabilirsin. Tabii şaka yapıyorum. Esprisine de yani. Toki'de oturuyoruz. Yakın evlerimiz yani. 30-40 adım falan var. Golü gördünüz arkadaşlar.
Hadi
Emir'in altında. Yine altında. Baba nasıl gol atılıyor? Bana da söyle. Oo, tamam.
böyle.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kapa.
Son bir kez çık girer.
Hayır kanka artık. Videoyu burada bitirelim. Bayağı uzun oldu. Bütün maçları kazandık mübarek. Hadi bay bay. Görüşürüz.